Duymaya başlıyoruz. Adam meyve yumuşamasını engelleyen ilaçlar geliştirmiş. O nedir abi diyorsun. Hani meyveler yumuşar ya diyor. E diyorsun, bunu verince yumuşamıyor diyor. İçinde kalıyor mu? Kalıyor biraz diyor. <laughs> Zararlı tabii.
Zararlı değil mi?
Önemli değil ki. Siz kütür kütür elma istiyorsunuz. Kütür kütür elma isteyince adam da şakır şakır ilacı basıyor. Elma kütür kütür kalıyor ama sonuçta ilacı yersiniz.
Ya da paketlenmiş gıdalar, işlenmiş gıdalar kanser yapıyor mu?
Kural paketlenmeyle ilgili değil. Yani paketlenmiş döneri alırım, mikrodalgaya atarım, ısıtırım, yerim derseniz afiyet olsun derim. Pizza kötü bir şey değil. Hamburgerin de kalitesi kötü bir sorun değil. Fakat hamburger var, içinde et bile kullanılmıyor. Hamburger var, bol reklam var, tadı var, lezzet var fakat besleyici unsur yok. Hani onu da 2 haftada bir çocuk arkadaşlarıyla, çünkü sosyal izolasyona girer. Öyle bir sarılmış durumdayız ki. Çocuğum çok seviyor, çocuğun çok seviyor ama normalde de bu yarım saatte pişmez yani. Bunu da sen kabul etmek zorundasın. Siz dolayısıyla çaresiz değilsiniz fakat seçimleriniz çocuğunuzun ve geleceğinizin teminatı, anahtarı ve aynı zamanda belki zararı olacak. Bunu dikkat edin.